Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Build Battle oynayacağız. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Ve arada sıra konuşacağız. Bugün Build Battle oynayacağız dediğim gibi. Açılırsa tabi. Bakalım ne gelecek. Şöyle şuradan Rocket login yeah. Aynen Türkiye yapmıştım.
Eğer öldürecek olsaydı o gün kafasına silah dayadığında öldürürdü.
Roket.
Eğer oğluma bir şey olursa
Ha, hayır. Tamam.
Yalan ne olur yapmayın böyle diyorum suçu. Benim oğlumu orada bıraksaymış. Benim oğlumu denize attılar.
Login neydi ya? Roket. Ya. Şunlar çok sinir oluyorum ha. Kafam. Bu roket. Arkadaşlar roket olması lazım. Bir dakika arkadaşlar, hemen login olup geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Adım bundan sonra Akılsız Kaan olacak. Zaten kanalın ismi de Akılsız Oyuncu. Ve Akılsız Kaan güzel uyar. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada bunu konuşacağız. Aboneler düştü. Lütfen like ve aboneleri hızlandıralım. Yorum da atabilirsiniz. Ama güzel yorum. Yani. Şimdi evet. Aboneler azaldı. Lütfen ama lütfen tek ricam aboneleri hızlandırmak. Sadece o kadar. Evet, başka kişilere de aboneyim. Evet, onları kaldıracağım. Yani çok daha mutlu olacağız. Bu arada iki tane oynayacağız. Bir tane de olabilir. İki tane oynayalım yine de biz. Ama çabuk dalarsa tabii. Heh, geldi. Lan!
Tek tek ödeyeceksiniz.
Ne diyeceğim bir şey.
Onur beni kaçırdı size.
Bir dakika. Yazayım da şey.
Ağlamayın asla. Çünkü her şey senin yüzünden. Ben oğlumu er geç bulacağım. Ama siz bu yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz.
Hadi gelin. Gel. Kimse gelmiyor. Aynen.
Allah Allah.
Şimdi ben durdurup hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dolmaya başladı. Oldu galiba. Evet arkadaşlar, konsol. Tabii ben konsolda usta olduğum için konsolu neyden yapsak neyden? Of. Böyle şey gibi yapsak. Iron'dan yapalım aynen. Böyle siyah kol olması için gün yap. Aynen. Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Şimdi konuşacağız. Bu aralar like ve aboneler düştü ve yorum da atın. Şimdi evet, bazıları velet diyor. Bazıları. Niye? Niye şimdi bu ayıp değil mi?
O kadar bir şey olmasın.
Ayıp değil mi yani şimdi?
Olmasın ya.
Evet, editleyeceğim
Biz perişan olduk.
bu videoyu. Intro da atabilirim. Arkadaşlar yoruma
Allah korusun. Onur ölürse suç Murat'a kalacak değil mi?
intro yapmak için hangi uygulama kullanılır? Ya da edit yapmak için hangi uygulama kullanılır? Aşağıda yorumlara yazın. Lütfen acilen
Kardeşin katili bana
acilen yazmanız lazım.
Bize katil mahkum suçlu
Yazmanız lazım.
Aklına geldi sormasan mıydı? Sormasaydım. Aklına bile gelmez.
Bir dakika, bunun ortası ne hesaplamam lazım. Şurası normalde.
Öldüremez. Güney sözünü.
Ay. Sıçtım, sıçtım.
Bari biz birbirimize sahip çıkalım.
Şöyle 4 tane aralardan yapalım. Konsolumuz neredeyse hazır. Atari'lerde oynuyorlar ya. İşte onlardan.
Çocuğu denize attın değil mi?
Onlardan. Aynen ya, o da. Oraya da televizyon yapsak yetecek mi zaman? Yeter.
Zaten silah var, yaklaşamaz.
Yeter, şey yapsak nerede? Nerede?
Yoksa vurdun mu lan çocuğu?
Ya vurma falan yok. Abi kız arkadaşımı kaçırdı. Ben de kurtarmaya gittim.
Neydi ya?
Oğlum bak, çocuğun cesedini bulduğumuzda üstünden kurşun izi falan çıkarsa işim çok zor. Şimdi gel bak, suçunu itiraf et, cezanı indirelim.
Ne?
Sen niye bir ceset falan değil mi?
Sana söyle lan, oldu mu?
Neydi ya? Müzik çalar var ya. Neyse şundan yapalım. Zaman yetmeyecek gibi görünüyor. Ama neyse hızlandırmayacağım tabii. Şöyle şöyle fazla büyük yapmayacağım. Yoksa uzun sürer. Bir de şey alsam ya.
Diğerlerinden geç.
Şöyle şöyle.
Ama baştan
Aynen daha uygun gibi görünüyor. Ya da bu. Aynen.
Dediğim gibi sonra düştü. Kayboldu denizde. Biz tutmaya çalıştık ama çoktan düşmüştü.
Fırat onunla vururken gördün mü?
Asla. Aralarında fiziksel hiçbir şey geçmedi. Sadece tartıştılar.
Karanlıktı sonuçta. Korkmuştu. Belki de sen görmedin.
Ben başından sonuna kadar oradaydım. Ve size ne biliyorsam anlattım. Başka hiçbir şey olmadı.
Peki. İfadeni imzala.
Müvekkilim adına önce ben bir okuyabilir miyim?
Hızlıca hızlıca yapıyorum. Ya yeter.
Ne olacak peki şimdi? Fırat'ı ya da beni suçlayacaklar mı? Merak etme.
Galiba bu oyunda yenileceğiz. Çünkü çok az zaman kaldı. Aynen yeter bu kadar. Eksiksiz değil değil mi?
Hadi dinlen biraz. Güzel haber gelir gelmez uyandırırım ben seni, söz. Hem bak Hilmi Hoca'yla konuştum demin. Kıyı Emniyetiyle görüşmüşler, aramalara tekrar başlamışlar. Tüm ekipler de katılmış. Bulacaklar onu, merak etme.
Evet arkadaşlar yetiştirdik. Güzel. Şu arkasında yapsam mı ya?
Ablacığım korkma, eğer şüphemiz.
Aynen arkasını yapmayalım. Böyle şey. Ana bağlantı yapacaktık. Gel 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 gel. Koyamıyoruz şimdi ağzına.
Nasıl sen?
Aynen güzel oldu ya. Hiçbir şey adam yapmamış ki. Epik vermedim. Kardeşim epik vermedi. Hiçbir şey yapmamış. O yüzden bad veriyorum. Bunda da hiçbir şey yapmamış. Böyle salaklıklar da oluyor zaten.
Doldurdunuz mu? Ne diyorsun yine sen ya?
Bir tane yapacağız. Anca yetecek zaten video.
Sen birine Fırat yapmıştır. Yani sen Fırat'tan istemişsindir, o da doldurmuştur.
Ha, bakın. Adam gibi şey.
Ondan nefret senin de işine gelmiştir.
Adam gibi. Ulan senin ağzına sıçayım.
Legendary'e basarım, basarım, basarım.
Bu sefer 50 yıl yer.
Puh Allah. Bu mu yani? Şimdi gösterin, şimdi bu mu? La konsol o. Yani bu ne? Adam hiçbir şey yapmamış. Yine de hadi ben yaptım. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben yaptım. Ben yaptım. Bu arada edit yapmayı da hangi uygulama olduğunu da söylemeyi, yorumlara yazmayı unutmayın. Adamlar tam geri zekalı. Geri zekalılık olur mu Allah aşkına? Çıkmışlar bir de adamlar. Bu da bizi kandırmaya mı çalışıyor böyle şey? Anladım. Ya bak kardeşim bak. Hiçbir şey yapmamana anlamına gelmiyor bu. Anladın mı? Şimdi sıfır. Yani hiçbiri seçilmedi. Bence ben seçilirim.
İyi misin?
Adam yapamamış ki.
İyi ya da kötü bir haber olursa
Ok veririm ya ben bunu. Yok, bed veririm. Bu mu kazandı? 0 pointle. Lütfen geri zekalılara bağlamayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Ve o editi hangi uygulamayla yaptığımı söylerseniz.
Kardeşim şu anda ortada yok.
Bir dakika.
Belki boğuldu.
Ersin Çakı değil mi bu?
Belki de boğulmadan önce öldürüldü. Ama yok yani. Onur yok.
Ersin Çakı değil mi? Ersin Çakı.
Fırat denilen çocuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Ersin Çakı, ay.
Kusura bakmayın ama bu olayı
Ersin Çakı bu yoksa çakma mı?
sınıfımıza arkadaşımız ayrıldı bu yüzden.
Yoksa gerçek mi bu? Bismillahirrahmanirrahim.
Biz kimseye kötülük yapmayız da.
Yo, bu gerçek.
Ya insan insana kötülük yapar mı?
Arkadaşlar hareket de ediyor. Ersin
Katilsiniz.
Ersin Çakı.
Hepiniz katilsiniz.
Ersin Çakı.
O zaman siz
Arkadaşlar like ve abone dediğim gibi ve editi nasıl yapacağımı söyle yorumlarda yazın. Sonuna kadar izleyin.
Sen ne suçlu?
Arkadaşlar hoşça kal. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bye bye.